Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şimdi güzel bir manzara eşliğinde röportajımızı yapacağız. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım eğitim hayatınızla.
Ben Göksu Çelik, 31 yaşındayım. Fethiye'de yaşıyorum. Yazılımcı olarak çalışıyorum. Aynı zamanda burada gördüğünüz villalarımızın geliştirilmesiyle ilgileniyorum.
Peki bu güzel yapıyı ortaya çıkaran iki tane iş insanımız var herhalde. Onları da bir tanıyalım.
Evet, İlkin Berberoğlu ve Selçuk İnce, İnsel İnşaat adı altında çalışıyorlar.
Antalya'dalar.
Antalya'dalar, şantiyeleri Afyon'da, inşaat sektöründe çalışıyorlar.
Güzel. Peki bu güzel yapıyı şimdi konuşalım. 4 bağımsız yer mi var? Bunları şöyle bize fiziksel olarak da bir anlatırsanız seviniriz.
Agena, Capella, Gradit ve Rigel adı altında 4 tane villamız var.
Tamam.
Bunların hepsinin kendine ait havuzları, oyun alanları, spor alanları var. Bahçeleri ve otoparkları var. Aynı zamanda güvenlik görevlimiz var villalarla ilgilenen ve 7/24, evet.
Evet. Korunaklı. 7/24 güvenlikle izleniyor her yer.
Yani ne zaman hayır izlenmiyor çünkü hani evet.
Ya da güvenlikçilerimiz geziyor sürekli.
Ne zaman herhangi bir şeye ihtiyacı olursa misafirlerimiz ilgilenebilecek bir görevlimiz var.
Tamam. Şu anda içinde durduğumuz yeri bir sadece bir anlatalım. Diğerlerinden de küçük küçük böyle konuşacağız. Nasıl bir yer burası? Triplex herhalde.
Evet, Villa Capella Triplex 5+1, 10 kişilik. Daha çok aile grupları ve arkadaş gruplarına hizmet ediyor.
Evet. Tamam. Mesela içeriği bize bir anlatır mısınız şöyle? Katlarda neler var şöyle?
Amerikan mutfak, geniş bir salonumuz var, yemek masamız var. Üst katlara çıktığımızda her odamızda klima, televizyon, banyo hepsi var. Odalarımızdan bazılarında jacuzzi var. Aynı zamanda manzarayı da izleyebilirsiniz jacuzzi'den baktığınızda.
Evet. Evet. Tamam. Herkesin banyosu ayrı.
Hepsinin kendine ait banyosu, balkonu, üst katlarda da terasımız var.
Bunlar bağımsız olarak herkes o katları kullanabiliyorlar.
Evet, evet.
Doğru mu? Peki alt katta büyük bir alanımız var. Orada kahvaltı yemeklerini yapabiliyorlar rahatlıkla.
Aynen öyle. Mutfağımızda ihtiyacı olan bütün araç gereç var. Kahve makinelerimiz, beyaz eşyalarımız hepsi var. İstediklerini yapabilirler. Aynı zamanda burada verandamızda barbekümüz var.
Evet.
Kendi etlerini pişirebilirler.
Duş yerlerimiz var.
Evet.
Şezlonglarımız.
Hı hı.
Harika bir manzara. Sonsuzluk havuzu.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Güzel bir yer yapmışsınız.
Teşekkür ederim.
Daha doğrusu yetkililerimize de ayrıca yine teşekkür etmiş ederim. Gerçekten harika bir yer yapmışlar. Onları tebrik edelim. Alt katta sporla ilgili neler var? Bu oyun moyun dediniz ve alanlar.
Bilardo ve masa tenisi alanımız var. Bu sene için langırt da eklemeyi düşünüyoruz. Ve aynı zamanda spor yapabilecekleri O da manzaraya karşı spor aletlerimiz var.
Tamam. Evet.
Şimdi oraya da bir televizyon ekleyip o tarz böyle bir şey de, evet, değişiklikler yapmak istiyorum.
Ufak tefek dokunuşlarla güzel bir hale getireceğiz orayı da. Peki. Şimdi yeriniz lokasyon olarak Google'da çıkıyor haritalarda. Nerelerde varız, size nasıl ulaşırız onları bir anlatalım.
Bize web sitemiz üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımız var.
Instagram var.
Evet, Instagram'ımız var.
Hı hı.
Buradan ulaşabilirsiniz. Google Maps'e yazdığınızda orada telefon numaramız ve bilgilerimiz de çıkıyor. Oradan öğrenebilirler.
Oradan da haritalardan falan böyle rahatlıkla gelebiliriz.
Evet.
Peki.
Hı hı.
Yerimizde Kalkan'dayız. Doğru mu şu anda?
Doğru.
Peki.
Kalkan Kızıltaş'ta.
Kızıltaş'tayız. Peki.
Hı hı.
Şimdi geçmişten bugüne burayı ziyaret eden insanlar var. Konuklarınıza şöyle bir teşekkürle cümleleri toparlayalım. Neler söylemek istersiniz burayı ziyaret eden herkese?
Burayı ziyaret eden herkese teşekkür ederiz. Onlar sayesinde biz de onları memnun etmek için her zaman gelişmeye çalışıyoruz.
Evet.
Nasıl tam memnun şekilde buradan ayrılırlar onu planlıyoruz. O yüzden onları bize geliştirmelerde öneriler bulundukları için, teklifler getirdikleri için teşekkür ederiz.
Hı hı. Peki ben de size verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyorum. Firma yetkililerimize, yatırımcılarımıza teşekkür edelim. Çalışanlarınızla başarılarınız daim olsun ama eşiyle, dostuyla, ailesiyle bölgede tatil amaçlı yer arayan herkesi ben adresinize davet ediyorum. Sizi bir ziyaret etsinler.
Teşekkür ederiz. İnşallah.
Sizden daha sağlıklı bilgi alsınlar diyelim. Görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.